Evet, bayram baklavamızın yapılışına geçiyoruz. Burada şerbetimi koydum. beş su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı da su ve şöyle bir dilim de içine limon atıyorum. Şerbetimiz kaynasın. Burada baklavam için yağım var. Erittim tereyağı. Şimdi baklavamın yapımına geçeceğim arkadaşlar. Yarın bayram. Bayrama hazırlık yapıyorum. Baklava için burada şöyle bir su bardağı yağım var. Pardon, çay bardağı yağımız var. Döküyoruz yağımızı. Yarım çay bardağı da erinmiş tereyağı. Bir su bardağı yoğurt. İki tane yumurta. Bir yemek kaşığı da elma sirkesi arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da limon. Şöyle beş su bardağı da un ekleyeceğim. Ölçü beş su bardağı da yine de biz az az koyacağız. Şöyle üç su bardağını koyayım unun. Aldığı kadar koyalım. Bir pakette kabartma tozu.
Aslında bir paket daha katsam daha iyi kabarır. Güzel olur baklavamız. Burada yarım kilo da cevizimiz var. Cevizli baklava yapacağım. Haydi bismillah. Hamurumuzu yoğuralım. Toplamda beş su bardağı un koydum. Böyle dört bezeye ayırdım. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Merdane ile.
Altına iyice nişasta sepelim, yapışmasın. Ben mısır nişastası kullanıyorum arkadaşlar. Un nişastası da olur. Böyle zarf gibi katlıyorum. Böyle dinlenmeye bırakacağım. Gündüzden ancak diğer işlerimi yaptım. Baklavayı dedim gece yapayım. İftardan sonra daha iyi. Sakin oluyorum arkadaşlar. Dışarının işi bitir, içerinin işi de böyle sakin sakin yapıyorum. Dördünü de böyle bu şekilde açıp zarf gibi katlayıp bir daha açacağım. O zaman yine gösteririm. Son böyle zarf gibi katladığım yufkayı da açıyorum arkadaşlar.
Tamamdır. Onun da böyle. Şimdi ben cevizi robota çekeyim. Tamamdır. Fazla ufaltmaya gerek yok cevizi. Ben tek orta katına ceviz koyacağım arkadaşlar. İsteyen her katına da koyabilir. Bol da cevizli oldu. Böyle.
Şimdi baklavamızı dilimleyelim arkadaşlar. O kapıyı da örtsen oraya televizyon ses gelir. Pardon, öyle olacak.
Tamam, şimdi üzerine tereyağımızı dökebiliriz. Şerbetimi de bir yarım saat kaynattım. Soğumaya bıraktım. Şerbet de baklava da ikisi de soğuk olmalı. Tamamdır. Ben fırınımı önceden ısıttım arkadaşlar. Şimdi fırına veriyoruz. Haydi bismillah. Baklavada bir püf nokta da arkadaşlar, fazla fırını yüksek ateşte almayın. Kısık ateşte pişsin kendi haline. Yoksa içi hamur kalır üzü çabuk pişerse. Evet arkadaşlar, baklavam pişti. Şimdi şerbetini döküyorum.
Çok da güzel oldu. Yarına hazır oldu baklavam arkadaşlar. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Videomu izleyenler lütfen abone olup beğenmeyi unutmasınlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.